Merhaba arkadaşlar, Yap Yap kanalına hoş geldiniz. Mükemmel bir yarışmayla karşınızdayız. Yarışmanın ismi de şu. Bir saatte kim daha uzağa gidip ofise geri gelecek?
Müthişlü.
Evet, <laughs> buradaki maksat en uzağa farklı farklı yöntemlerle gitmeye çalışacağız. Bir saat sonra da ofiste olmak gerekiyor. Bir saat sonra ofiste olamayan ya da iki dakika, üç dakikayla, on dakikayla kaçıran eleniyor, diskalifiye oluyor.
Yani sen bir saatte Silivri'ye gittin, önemi yok.
Hiç acıman yok.
Yok. Bir saat sonra burada olman lazım.
Yakın yere git gel. Yani Boğa'ya gidip gel daha iyi.
Taktik taktik vermeyeceğiz artık.
Okey.
Arkadaşlar videomuzu Artıway'ın sponsoruna çekiyoruz ve birazdan biz demin Artıway'ın Google Chrome eklentisini kullanarak e, Nike'ın Nike üye iş yerinden birer tane ayakkabı aldık.
Evet.
Aşağıda e, Artıway'ın Google Chrome eklenti linkini bulabilirsiniz. Hala Artıway e, üyesi değilseniz de bir link daha var. on T L hoş geldin bonusu kazanabilirsiniz.
Süper.
Tek tıkla buradan bu eklenti sayesinde Nike'a demin gittik ve birer tane de hepimize ayakkabı aldık.
Ayakkabı aldık.
Zaten yaz için alışveriş yapacaktık. Bu sayede de
Dedik ki bu alışveriş sayesinde de bonus kazanalım. Kumbara gibi paramız orada biriksin. İstersek alışverişlerimizde kullanabiliriz. Veya nakit olarak da o parayı çekebiliriz hesabımıza aktarıp.
Süper.
tam onu demişken ben de kazandığımız bonusu burada göstereyim.
Süper.
kırk sekiz nokta altı T L bon, yani elli T L neredeyse bonus kazandık yaptığımız alışverişten, gayet de iyi.
Oo.
Bunu biz nakit olarak çekebiliriz. Arkadaşlar on yedi Mayıs ve yirmi bir Mayıs tarihleri arasında Nike üye işlerinden, yani Artıway üzerinden Nike mağazasına yaptığınız alışverişlerde ekstra bonus kazanıyorsunuz. Bu arada Artıway e, Nike mağazasından bu tarihler arasında yaptığınız e, üç kişiye toplam elli T L bonus veriyor. Bunu kazanma şansınız da var.
Çok güzel.
E, yaparsanız bu alışverişi. Toplam üç kişiye veriyor bundan. İsterseniz ayakkabılarımız gelince başlayalım yarışmaya.
Tamamdır.
Arkadaşlar bizim ayakkabılarımız geldi. Ee, şimdi ayakkabılarımızı açacağız ve giyeceğiz birazdan.
Evet.
Bu kiminki? Bu benimki. Tamam, bu benimki.
Ha.
Aa, benimki de gelmiş.
Bakayım.
Fırat.
Benimki de bu.
Ha, seninki geldi mi?
Al buyur.
Alper seninki, seninki farklı renk galiba.
Bu da bek mezarı. Bakayım.
Bakayım.
Evet. Benimki de bu.
Evet, şimdi ayakkabıları giyerken e, tekrar tekrar değil, kuralları bir anlatalım.
Evet.
Evet, Melih seninki de güzelmiş ha bu arada.
Kur <laughs> Teşekkür ederim.
Gözüm kalmadı değil.
Yakından daha güzel görünüyorlar abi valla.
Sağ ol. Şimdi kurallar şu. Giyebilirsiniz bu arada. Kurallar şu. Metroya binmek yok. Taksiye binmek yok.
E tüm planlarımız alt üst oldu şu an.
Takla atarak mı gidelim?
Öyle öyle. Metro ve taksi yok. Ama otostop falan var isterseniz. Vapur var. Koşmak var.
Okey.
Ee, saatleri ayarlarız. Bir saat sonra herkesin burada olması gerekiyor. Bir saat sonra burada olmayan diskalifiye oluyor.
Peki diğer e, toplu taşıma var mı?
Diskalifiye oluyor.
Hani yani herhangi bir toplu taşıma.
Diğer ne?
Şimdi burada taktiklerimi söyleyeyim.
Metrobüs mü?
<laughs>
Neden olmasın?
Var.
Okey.
Ee, bakalım. O zaman bunları
Aha, adam Silivri'den arayacak bizi.
bir giyelim ayakkabıları.
Hadi.
Hadi bakalım.
Ee, sonra bir bakalım.
Triplere bak ya.
Evet. Hazır mıyız?
Başlıyor muyuz?
Bir dakika, saatleri ayarlamamız lazım yalnız.
Hazırım. Bir saate.
Tamam.
Bir saatimiz var.
Saya sayaçtan ayarlıyoruz değil mi? Bir
Aynen.
Sayaç, bir dakika, bir dakika.
saat. Tamam. Dur. Ben buradan kayda da girmek istiyorum.
Hazır mıyız? üç.
He, girdim.
Ben de bir dakika gireceğim. Dur bir dakika dur. Ben bekle.
Ben zaten kayıttaymışım.
Ben kayıtlı değilim, dur.
Gir.
Bir dakika ben de gireceğim.
Panik oldu bir dur.
Hadi.
Evet, panik olduk. üç, iki, bir, başla.
İki, bir. Başla. Valla kaçarım hemen. Şuradan metrobüse akacağım.
Evet. Ben nereye gidiyorum bilmiyorum ki.
Şimdi ben o direkt, direkt yardırırım karşıya.
Fırat nereye gitsem ben ya?
Melih, en uzak mesafe şey. <clears throat> Kadıköy Rıhtım. Sen Rıhtım'da otur çay iç kanka.
Şuradan belki bir otobüs, otobüse binebilirim. Akbil'de para var mı? Şimdi onu da unuttum ya.
Arkadaşlar ben Fırat duymasın ama otobüse gideceğim herhalde. İnşallah akbilim vardır.
Vapuru kullanacağım. Ee, ama vapurla nereye gitsem onu bilemedim. Beşiktaş, Karaköy, Eminönü. Bunlardan hangisine gitsem karar veremedim. Şöyle yapacağım. Saate en yakın olanı bileceğim.
Usta şu yoldan geçen metrobüs, e, metrobüse gidiyor mu otobüsler?
Sarı dolmuşlara binsen gider.
Sarı dolmuş. Eyvallah, çok sağ ol.
Direkt Karaköy diyor. Acaba Karaköy'e mi gitseydim ya? Zaman geçiyor. Çok hızlı karar vermem lazım. Ben otobüse gideceğim herhalde. Otobüs durağı uzakta biraz.
Şimdi otobüs durağındayım ama dolmuş bekliyorum. Umarım bir an önce gelir.
Evet. Vapur iskelesinin önündeyim. sekiz kırk beşte kalkacak. Yani şu an beş dakika var. Almaya başladılar. İçeri giriyorum.
Vallahi taksi kuralını ben koydum. Keşke koymasaydım diyorum. Şu an burada mis gibi taksiler duruyor vallahi. Keşke koymasaydım.
Arkadaş, dolmuşlar durmuyor ki. Of.
Bir otobüs gördüm. İnşallah Akbilim'de para vardır. Hayır dur. Abi dur. Evet arkadaşlar otobüsteyim şu anda. Otobüs nereye gidiyor bilmiyorum ama. Ee, inşallah mantıklı yere gidiyordur.
Metrobüse gider mi? Metrobüse yok. Gitmiyor mu? Metrobüse gider. Orta kapıyı açabilir misin? Otobüsün üstünde metrobüse gider yazıyordu. Bindim. Metrobüse gidiyor mu dedim. Hayır dedi. <laughs> Benim tipimi mi beğenmedi anlamadım ki. Dönüşte gidiyormuş metrobüse.
Fırat arıyor. Alo? Ne haber? Ne yapıyorsun? Hangi ulaşım aracı? Ben de bu ulaşım aracındayım. Hangisine bindim merak ettim. Bak burada mısın? Nereye gidiyorsun? Beşiktaş mı? Abi ben bir otobüse bindim ama nereye gidiyor bilmiyorum ya.
Metrobüse koşarak gitmek bana gerçekten çok zaman kaybı oldu. Kadıköy sahilden yüzerek devam etseydim muhtemelen daha hızlı olacaktı. Ve umarım bizimkiler otobüse ya da işte minibüse falan binmiştir. Çünkü gerçekten tam trafik saatine denk geldi. Belki bunu düşünememiş olabilirler. Abi buradan Söğütlü Çeşme kaç dakika sürer?
Söğütlü Çeşme buradan on, on saniye.
on saniye.
Söğütlü Çeşme bura.
Ha burası mı? Yok, son durak <laughs> neresiydi?
Arkadaşlar bu otobüs beni yaktı. Gerçekten yaktı. İnanılmaz kötü bir karar vermişim otobüse binerek. Yaptığım mesafe dört kilometre. Ee, yani koşsam alırdım herhalde bu mesafeyi. Ee, dolayısıyla bu yarışmada bence benim hiçbir şansım yok şu anda. Bari diyorum ki e, belki diğerleri elenebilir. Hani geç kalabilir. <laughs> Ben bari keyfini süreyim. <laughs> Şu an Kalamış'a geldim. Yine de elimden geleni yapacağım. Ama biraz bari koşayım edeyim bir şey istiyorum ya. Bir spor yapmış olayım en azından.
Arkadaşlar şu an metrobüsteyim. İlk gelene bineceğim ve yaklaşık on beş yirmi dakika gideceğim. Umarım köprüde trafik yoktur. Zincirlikuyu'ya kadar giderim diye düşünüyordum ama şu an ee, tam yirmi yedi dakika kalmış. Buraya otuz üç dakikada geldim. Zincirlikuyu'ya geri gidersem hayatta geri dönemem. O yüzden şimdi hemen karşı tarafa geçip geri dönmeliyim.
Arkadaşlar ben yarışmayı kaybettiğim için biraz şu an rahatım. Belki diskalifiye olabilirler. O yüzden hızlı hızlı ofise döneceğim birazdan ama şunu da insan tadını çıkarmadan yapamıyor ya. Ay.
Şu an ben e, köprü durağındayım arkadaşlar. Hatta şurada da köprü. Buraya kadar gelebildim. E, belki diğerleri daha uzağa gitmiştir ama bir saatte dönemeyebilirler. O yüzden benim bir an önce dönmem lazım.
Şu an vapurdan indim. Şimdi tekrardan aynı vapura bineceğim. Ee, ne kadar, kaç kilometre gelmişim şimdi hemen onu hesaplayacağım arkadaşlar. Size de onu göstereceğim birazdan. Evet, şu an tam on beş kilometre var.
Şimdi tekrardan vapura hareket etmeden vapura yetişeceğim. Ya yetişeceğim değil, bineceğim daha doğrusu. Geldim zaten, dibindeyim. Nereye yetişiyorum?
Bu benim maksimum şeyim olabilir. Şöyle bir kaydedeyim şunu. dört nokta üç kilometre. Rezalet bir şekilde benim gittiğim en uzak yer olabilir. Ee, dediğim gibi çok saçma bir rota çizdiğim için böyle oldu.
Arkadaşlar çok kötü bir şey yaptım. Ee, köprüye kadar gittim ama orada bulunduğum konumu screenshot almayı unuttum. Ve Melih bunu hayatta kabul etmez. Şu an Acıbadem'deyim. Acıbadem'de indim ve şu an screenshot alıyorum.
Yani kaybedecek olabilirim ama ben çok keyif aldım bu yürüyüşten. Tekneler var. Hava güzel. En azından çok sürünmedim yani.
Arkadaşlar şu an tam on iki dakikam kaldı. Ee, on sekiz dakikada metrobüse gelmiştim. on iki dakikada dönmem lazım. Ama gelirken epey bir oyalandım. Yapabilirim ya. Bunu başarabilir, başarabilirim bence.
on bir dakika kaldı. Ve ben ofisin önündeyim. Ofisin önünde benden başka kimse yok. Bakalım. Ya ben şu an mesela içeri girip kahvaltımı edebilirim bile ama yapmıyorum bunu. on dakikadan geri sayıyorum. Heyecanlıyım. Ee, bu yarışmayı <laughs> dört kilometre yaparak, dört nokta üç kilometre yaparak kazanmak da e, çok tatlı olur. Güzel parklarda gezerek. Ha, Aslı. Öyle bakalım ne olacak.
Arkadaşlar sayaca baktım şimdi. sekiz dakikam kaldı. Şu an tam sekiz dakikam kaldı. Ve e, yetişeceğimi sanmıyorum. Yıkıldım. Yani on beş kilometre çok güzel bir şey. Yani acayip bence iyi. Yani bu kadar zamanda gidebildiğim en iyi mesafe. E, Melih muhtemelen şu an ofise dönmüştür bile.
Şu an bo- boğa heykelinin oradayım. Ve daha altı dakikam var. Bence yetişeceğim. Bekle beni Melih.
Bekliyordu. Hala bekliyordu.
Şu an tam iki buçuk dakikam kaldı ve Kadıköy çarşıdayım. Bence yapabilirim. Ama öldüm. Öldüm. Gerçekten bittim.
Arkadaşlar bir dakika otuz beş saniye kaldı. Alper hala ortada yok. Benim bildiğim Alper kazanma hırsıyla deparlardan depar beğeniyordur kendine. Ee, bakalım. Hala görünürde kimse yok.
Şu an tam otuz saniye kaldı. Ve ben yaklaştım ama o yirmi saniye kalmış. Oha.
Bence bu kadar da sayılır ya. Son on beş saniye. on saniye.
Ve ben kazandım. E bildiğin kazan kazandım. Ha, koşuyor. Koşuyor, koşuyor. Bitti, bitti.
Geldim.
Bitti. Bitti oğlum, bitti.
Geldim. Say-
Bitti. Bak saatine. Bitti. Sayaç çaldı değil mi? Sayaç çaldı mı?
Şimdi çaldı.
E çaldı. E bitti.
E geldim.
E bitti.
Arkadaş.
Bitti ama.
Şu köşedeydim.
Yapacak bir şey yok. E bitti diyeyim.
Ciddi misin?
Hala sayaç çalıyor.
Bitti. Bitti.
Çok iyi yarıştın. Alper çok iyi yarıştın ya.
Abi bu kadar sayılsın ya.
Abi niye?
Şurada on metreydi ya.
Ay ne yapalım oğlum? Ofiste değildin yani.
Gittim la.
Sen bir kendine gel de.
Aynen.
Evet arkadaşlar.
Fırat geldi mi?
Fırat gelmedi. Alper kaç kilometre yaptı? Neyse bunu bir içeride biraz daha konuşuruz ya. Evet. Ee, en azından Alper'i Alper'i yendim en azından ya. İkisi, ikisini, ikisini de yendim yani.
Yendin mi? Arkadaşlar sayılmaz mı o kadarı da ya?
Nasıl sayılmaz? O sayılmaz.
Şuradaydım la.
Bana ne oğlum?
Of Melih.
<laughs> Kaç kilometre yaptım biliyor musun?
Biliyorum.
Kaç?
Ah, altı, altı küsür.
Ben mi? Alt, ben altı küsur mu yaptın?
Ben, ben altı küsür yaptım. Evet ben...
Ben dört nokta üç yaptım.
Abi geçmişim işte ya.
<laughs> Oğlum kural koyduk oğlum bir saat diye.
Ya. Bir de bak ben köprüye kadar gittim, orada screenshot almayı unuttum. Geri bindim.
E ne yapalım oğlum?
Ortada bir yerde screenshot aldım, ona rağmen altı kilometre.
Abi ben ben sizin geç kalacağınızı tahmin ettiğim çok stratejik bir hamle yaptım. on beş dakikadır ofislerinde bekliyorum yani.
Abi ya. Of. Keşke hiç çıkmasaydım şuradan.
<laughs> Ofisten gitmesin.
Evet.
Evet, şimdi Arif'le de karşılaştık. Tüm ekip beraberce ofise gidiyoruz ama kaybettim. Yani bir on dakikayla kaybettim arkadaşlar. Onun için koşmuyorum şu an. Giderken koştuğumdan oldu. Kaybettim.
Paşam sen ne yaptın?
Biz sayacı kapatalı bayağı oldu.
Gittin merkezde börek mi yedin? Ne yaptın?
Biz muhabbete falan, yemek falan.
He?
Oo bizim ekip de gelmiş. Fırat'la anca mı geldiniz?
Oo, hoş geldiniz beyler.
Beraber geldik. Hep beraber geldik onlarla.
Ya acayip bir içeri girelim öyle konuşalım mı ya? Detaylarınızı dinlemek istiyorum ben sizin.
Hadi.
Ha Fırat?
Tamam.
Hadi yarım saat geciktin yuh ya hadi.
Hadi gel. Nasıl ya becerdin bunu ya bu kadar geç kalmayı?
Ya git ya.
Evet. Fırat'cığım soluklandın.
Soluklandım zaten, koşmadım. Kaybettim ya, şu köşede koşmaya başladım. Hani ayıp olmasın diye.
on beş kilometre arkadaşlar şu an ekranda görüyorsunuz zaten hepimizin e, mesafelerini on beş kilometre yaptın.
on beş.
Benim dört nokta üç kilometre küfür gibi sizin yanınızda.
Benim benim altı nokta sekiz ama ben köprüye kadar gittim, Boğaziçi'ne kadar.
Sizinki de
Orada almayı unuttum, sen e, kabul etmezsin diye Acıbadem'de indim. Orada screenshot aldım yani.
nasıl bir korku yaratmışsınız insanlara.
Evet.
Ama adalet için
Evet.
Adalet için gerekiyor.
Evet. Yani evet.
gerekiyordu öyle bir şey yani.
Doğru.
Gerekiyordu kardeşim öyle bir şey.
Ama yani ikiniz çok uzak mesafede gittiniz. Bence ayağınıza sağlık. Ama bir saat içinde burada olmak gerekiyordu.
Önemli olan o.
Evet.
Ee,
Yani sen şurada markete gitseydin o yüz metre.
<laughs> Aynen, harbiden öyle.
hiç kalkmasaydı değil mi?
yüz metre.
Dostluk kazandı ve ben kazandım.
Aynen öyle.
<laughs>
Yani dostluk,
Tebrik ediyorum kardeşim.
Ben de, ben de, ben
dostluk diyelim.
Dostluk kazandı.
de sizi tebrik ediyorum.
<laughs>
Ee, bu arada arkadaşlar Artıway'in Google Chrome eklenti linkini aşağıda bulabilirsiniz. Ee, eğer hala üye değilseniz aşağıdaki linkten üye olursanız on T L hoş geldin bonusu kazanıyorsunuz. Onun dışında siz de bizim gibi Artıway üzerinden Nike iş yerinden, Nike mağazasından alışveriş yaparsanız e, ekstra bonus kazanıyorsunuz. on yedi Mayıs ve yirmi bir Mayıs tarihleri arasında. Son olarak da Artıway Nike mağazasından alışveriş yapan üç kişiye elli T L ekstra bonus veriyor. Bunu da söylemiş oldum.
Süper.
Cillop.
Bir videonun daha sonuna geldik. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.
Bay bay.
Görüşürüz.